Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu NeslihanAtagul Instagram hesabında meslek arkadaşlarıyla birlikte fotolar paylaştı. Ben de bu güzel fotoları sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.